Bu arada tüm bu sırada yeni rütbeyi de göstereyim. Yeni rütbemiz bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Yeni rütbemiz böyle görünüyor. Bir şey diyeceğim. Sadece Vandal'ı ve bıçağı açıp hayatıma devam ediyorum. Oynayalım. Hazırsınız mı? Neon alayım. O beni ya da jet alayım. Hızlı koşmaya gerek yok burada. Hazırsınız mı? Ha? <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç arkadaşım yok. Süper. Arkadaşlar yeni haritamız Pearl. Yeni haritamız Pearl tam bir Counter Strike haritası. Hiçbir şekilde kendine has bir mekaniği olmayan, tamamıyla basitlik üstüne dizayn edilmiş bir harita Pearl.
Ben acıktım. Acıkan var mı? Yemekler Brimstone'da.
Tam ekrana, neyse pencereli tam ekran kalsın. Spike'ımı aldım. Şu anda savunma takımı, daha doğrusu saldırı takımı başlangıç bölgesindeyiz.
Ultim hazır.
Harita basit bir harita. İlk birkaç oynayışta ne oluyor lan falan gibi oluyorsun, sonra anlıyorsun. Saldırı takımı base'inden dilerseniz A'ya doğru dümdüz gidelim. Haritayı ilk başta bir basic'lerinden başlayarak öğreteyim sizlere. A yolumuzda şöyle bir alan var. Böyle A'ya inmek için iki tane yolumuz var. Burada böyle bir cepçiğimiz var. Burada mermi geçiren ve A'ya girerken saldırı savunma takımı oyuncularının kapışacağı genel bir bölge var. Bu bölge... Ha, çok özür dilerim. Kamerayı şöyle aşağı indireyim. Bu bölge arkadaşlar A'ya giderken savunma ve saldırı oyuncularının kapışacağı alan ve burada böyle bir siper var ama bu siper mermi geçiriyor. Buradan bir sürü böyle mermi geçirmeli oyun yapabilirsiniz. Onun dışında A bölgesindeyiz. A bölgesi aslında basitçe bakmak gerekirse şöyle çok basit, içerisinde minimum saklanma alanı barındıran bir bölge. Bu bölgede şöyle her yere bombayı kurabiliyorsunuz. Bombayı kurduktan sonra dilerseniz şu alt kısımda saklanabiliyorsunuz. Burası aynı zamanda savunma takımı başlangıç bölgesiyle bağlanan bölge.
Pit var ha.
Pit var. Aynen bu pitte saklanabiliyorsunuz. Bu pit savunma takımı başlangıç bölgesiyle bağlanan bir bölge. Aynı zamanda şurası da savunma takımı başlangıçla bağlanan bir bölge. Burası savunma takımı başlangıç bölgesi. Buradan isterseniz böyle A'ya bağlanabiliyorsunuz bomba kurulduktan sonra. İsterseniz de buradan A'ya bağlanabiliyorsunuz. A ile mid'i bağlayan bir alanımız var burada. Buradan şu şekilde mid'e bağlanabiliyoruz. Burası aynı zamanda yine savunma takımı başlangıç bölgesine gidecek. Burası haritanın mid bölgesi. Karmaşık dediğim şey bu işte. Görebildiğiniz gibi çok fazla alan var arkadaşlar. Bir yerleri bağlayan çok fazla yer var. Mid'in sadece 4 tane girişi var. Bakın görüyorsunuz 1, 2, 3, 4 tane mid'in girişi var. Mid'in girişlerinden birini de ikiye bölen başka bir ayrım var. Böyle bir sıkıntı var. Harita basitlikle tasarlanmış güya ama hiç de basit bir harita değil. O yüzden mid'e girmeden önce bir klasik A, B bölgelerinden gidelim. Saldırı takımından A bölgesine geldik. A bölgesinden savunma bölgesine gittik.
Savunma bölgesiyle mid'i bağlayan alanda şöyle küçük bir yer var. Burada çok fazla kişi yakalanacak ve şu şekilde ölecek muhtemelen. Mid'e henüz geçmeyeceğim ama dediğim gibi mid çok fazla karmaşıklaştırıyor haritayı. Savunma bölgesinden dilerseniz B'ye bağlanalım yavaştan. Savunma bölgesinden B'ye girmek için istersek bu girişi kullanabiliyoruz. Bu giriş direkt yukarıdan B Heaven denecek olan bölge burası. Muhtemelen B Heaven denecek oyuna geldiğinde. Buradan B bölgemize girebiliyoruz. B bölgemiz bu arada bu şekilde. Yine şöyle bir alan. Birazdan manyak bir şey göstereceğim B bölgesiyle ilgili. B bölgesini istersek bu Heaven tarafından girebiliyoruz savunma başlangıcından. İstersek de şu B CT tarafından girebiliyoruz. Alt kısımdan girebiliyoruz. Savunma bölgemiz bu şekilde, B bölgemiz bu şekilde aşırı açık bir alan. Aa, kameram donmuş.
Buna kamera dondu.
Eyf, onu bana böyle şeyleri haber edin. Burası böyle şey bir alan. Siktir edin kamerayı. Kameram benim hiçbir önemim yok burada. Harita önemli. Burası böyle B içerisinde saklanabileceğimiz tek bir tane alanımız var. O da burası. Çok rahat buraya saklanan kişileri ajan yetenekleriyle çıkarabilirsiniz. Çünkü daracık bir alan ve burada adamların anasını belleyebilirsiniz çok rahat. Onun dışında alanımız böyle. Şimdi buradaki manyak olayı göstereyim size. Eğer ki saldırı takımı oyuncusuysanız ve B bölgesine girmek istiyorsanız, bakın hemen orayı göstermeden size saldırı takımından B'ye bir gideyim. Orada anlayacaksınız asıl olayı. Saldırı takımı base'indeyiz şu anda tekrar. B bölgesine gitmek istiyorsunuz diyelim. Böyle geldiniz artık. Saldırı base'inden çıktınız. Al sana B bölgesi. B bölgesiyle aranızda sadece dev gibi bir koridor var. Ve burada rakip oyuncularla hayvan gibi bir fight'a girmek dışında hiçbir şansınız yok.
Mükemmel lan.
B bölgesiyle evet direkt aim fight'a gireceksiniz.
Direkt aim fight.
B bölgesiyle savunma takımı başlangıcı arasında, daha doğrusu B bölgesiyle saldırı takımı başlangıcı arasında tek olay bu dev gibi B long denecek olan mekan. Burası B long arkadaşlar.
Evet.
Eğer ki saldırı takımı oyuncusuysanız buradan çıktığınız anda direkt hayvan gibi B long'da operatör ya da one tap fight'ı atıyor olacaksınız. Bu yüzden diyorum harita büyük oranda çok büyük bir aim haritası ve köşeyi dönüp adam vurma haritası komple. Onun dışında saldırı takım base'inden çıktığınızda şöyle de bir alan var. Şimdi bu alanlar, bu gibi ara alanlar çok fazla bu haritada. Yani direkt olarak abi saldırı base'inden çıktım, hoppala C'deyim, hoppala B'deyim yok. Haven'daki Split'teki gibi böyle çok fazla ara alan var uğraşmanız gereken. Bu ara alanlar işinizi birazcık yavaşlatıyor, doğrudur. Bu da birazcık haritayı öğrenmeyi zorlaştırıyor, kompleksleştiriyor. Onun dışında B bölgesinin iki tane girişi var dedik savunma başlangıcından. Biri B Heaven, biri B alt kısmı. Aynı zamanda B'yi de mid tarafıyla bağlayan ve oyunu iyice kompleksleştiren bir alanımız daha var.
Burası B ile mid'i bağlayan. Şimdi B'den de çıktığınızda mid'e bağlanan iki tane alan var. Bir tanesi burası. Burası direkt sizi mid'e çıkartıyor. Mid de bu arada yine çok fazla fight'ın döneceği ve aslında oyunu başlatırken çok fazla oynanmayacak olan ama genel olarak rotasyonlarda, AB rotasyonlarında çok rahat bir şekilde oyuncuların birbirini yakalayabilecekleri bir alan olmuş mid. Yani Breeze haritasında olduğu gibi mid'den dönen bir oyun yok. Haven haritasında olduğu gibi mid'den dönebilecek bir oyun yok. Çünkü burada mid tamamen saldırı takımının şeyine bırakılmış. Hakimiyetine bırakılmış. B ile mid'i bağlayan ilk alan burası. Bir diğer alanda şurası arkadaşlar. Buradan böyle dolaşıp dolaşıp Portekiz sokaklarında dolaşıp mid'e bir de buradan bağlanabiliyorsunuz. Sıkıntı şu. Haritayı çok kompleksleştirmiş mid. Yani B'den, bakın tekrar B'den mid'e gitmenin yollarını göstereyim. B'deyim ya şu an. B'de bombayı kurdum. Diyelim ki mid'e doğru lurk atacağım. Hadi bakalım, geldim. Shift'le şöyle bütün haritayı gezdim, gezdim, gezdim. Savunma takım oyuncuları komple şuradan gidebilir ama buradan da gelebilir. Bu yüzden hadi bakalım şöyle geldim, geldim, geldim. Buradayım. Buradan istersem tekrar bu şekilde saldırı takımı base'inden B'ye bağlanabiliyorum falan filan derken.
Sarmadı. Lurk yoksa ben de yokum. <laughs>
Pek fazla lurk atılabilecek bir harita değil. Lurk atmak için çok şanslı olmanız lazım haritada. Çünkü lurk biliyorsunuz haritanın orta noktasından dönen bir mesele. Özellikle Valorant gibi oyunlarda ve haritanın merkez noktası çok kompleksleştirilmiş. Lurk atarken başarısız olma ihtimalinizin birazcık yüksek olduğu bir harita. Bunların yanında haritanın genel layout'unun birazcık kompleks olmasıyla birlikte haritanın kendine has bir mekaniği yok. Ne Bind'deki portallar gibi ne Split'teki ipler gibi kendine has büyük bir mekaniği olmadığı için en azından onunla birazcık kurtarabiliyor kendisini harita.